Açık kapta bulunan bir sıvıya ısı enerjisi verildiğinde taneciklerin enerjilerinin artmasıyla birlikte sıvının sıcaklığı artar. Özellikle yüzeye yakın sıvı tanecikleri buharlaşarak gaz haline geçer. Isı enerjisi sıvıya verilmeye devam edildiğinde ve sıvı sıcaklığı belli bir dereye, değere ulaştığında buharlaşma sadece yüzeyden olmayıp sıvının tamamından gerçekleşir. Arkadaşlar işte normalde buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Eğer diyorsa ki sıvının tamamında buharlaşma oluyor, işte biz bu olayı diyoruz, kaynama olayı diyoruz. Kaynamanın daha güzel tanımı şudur arkadaşlar. Birazdan da göreceksiniz zaten de. Ben net bir tanım olarak yazayım buraya. Kaynama, sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olmasıdır. Sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit oluyor. Biz buna ne diyoruz işte? Kaynama diyoruz arkadaşlar. Sıvının içinde oluşan buhar kabarcıkları hızlı bir şekilde yüzeye çıkar ve patlayarak havaya karışır. Sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına, yani dış basınca eşit olduğu anda sıvının kabarcıklar çıkararak buharlaşması olayına kaynama denir. Eğer kabarcıkların içindeki buhar basıncı atmosfer basıncından küçükse kabarcıklar yüzeye çıkmadan sıvı içinde yok olur. Sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu sıcaklığa kaynama sıcaklığı denir. Bir sıvının buhar basıncı yedi yüz altmış milimetre, yani yedi yüz altmış milimetre nedir arkadaşlar? Deniz seviyesindeki dış basınçtır. Bunun diğer karşılığı da bir A T M, yani bir atmosfer basıncıdır. Bu basınç eşit olduğu anda kaynadığını söylersek de bu sıcaklığı arkadaşlar normal kaynama sıcaklığı denir. Yani deniz seviyesinde suyun kaynama sıcaklığına biz normal kaynama sıcaklığı diyoruz. Evet, suyun nasıl kaynadığını görüyorsunuz. Bakın bu artık kaynadığının göstergesidir. Böyle küçük küçük kabarcıklar oluşup burada yok oluyorsa bu kaynama olayı daha olmuyor demektir. Yani burada yok olan kabarcıklar o kaynamayı ifade etmez. İşte kabarcık yukarı doğru çıkmış, görmüş olduğunuz gibi burada da patlayarak, değil mi arkadaşlar? Orada atmosfere karışmış. İşte bu olay kaynama olayıdır. Şimdi havada ya, ya yüksekliğe doğru çıkıldıkça Görmüş olduğunuz gibi sıfır, bin, iki bin, üç bin, dört bin. Mesela Ankara hangi aralıktadır? Ankara bin metre civarındadır yani yüksekliği Ankara'nın. Tabii tepelerine doğru giderseniz Aktepe, Ufuktepe falan filan, Şentepe olur, ne olur? Elma Dağı falan olur, hatta daha yükseğe gideriz. iki metreye yaklaşabilirsiniz. iki bin metreye kadar yaklaşabilirsiniz. Ama Ankara'nın genel olarak bin metre civarında olduğunu söyleyebilirsiniz. Antalya deniz seviyesinde ne kadardır? sıfır santigrat derecedir arkadaşlar. Şimdi sıfır, pardon, sıfır metredir. sıfır metrede yedi yüz altmış milimetre civarı basınç vardır ve su yüz derecede kaynar. Ankara'da ise dış basınç altı yüz altmış dokuz civarındadır. Yani daha düşük olabilir. Kaynama sıcaklığı ise doksan altı santigrat derecedir. Yani biz çay demleyeceğiz, su koyduk. Ankara'da doksan altı derecede demleriz çayı. İşte deniz seviyesinde yüz derecede demleriz çayı. Dağın başına çıkarsak, hani mesela Elma Dağı demeyeyim de ben size Ağrı Dağı diyeyim. doksan derecenin altında seksen dereceler, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz bu derecelerde su kaynar. Yani Erciyes'in tepesine çıktınız. İşte orada kaç derecede kaynayacak su? doksan derecenin altında kaynayacak. üç binin üstünde sonuçta. O yüzden de arkadaşlar yükseklik arttıkça basınç azalır, kaynama sıcaklığı azalır. Her sıvının dış basınca bağlı olarak belli bir kaynama sıcaklığı vardır. Saf suyun yüksekliğine bağlı olarak atmosfer basıncı ve kaynama sıcaklığı değerleri verilmiştir. Tabloda görüldüğü gibi yüksekliğin sıfır metre olduğu deniz seviyesinin yükseklere çıkıldıkça dış basınç düşer. Bu nedenle sıvının kaynama sıcaklığı da düşer. Deniz seviyesinin atmosfer basıncı yedi yüz altmış olan arkadaşlar basınçta kaynama sıcaklığı kaçmış? yüz santigrat dereceymiş. Ama dört bin metre yüksekliğe çıkarsak kaç derece oluyor? seksen altı santigrat dereceye kadar düşüyor kaynama sıcaklığı. Yemek pişirme süresinin düdüklü tencereden neden daha kısa olduğunu suyun buhar basıncının kaynama sıcaklığı üzerinde etkisiyle açıklayabiliriz. Düdüklü tencereler arkadaşlar nasıl tasarlanıyor? Basıncın sadece belirli bir değerin üzerine çıkmasıyla buharın dışarı salınmasına izin veren kapalı bir kaptır. Yani düdüklü tencerede mesela ayarlıyorsunuz. Tepesinden ayarlanabiliyor ya da otomatik ayarlanmış olabiliyor. Diyor ki beş atmosfer basıncı ulaşırsa, yani beş atmosfer basınç normal basıncın beş katına ulaşırsa dışarıya buharı çıksın diyor mesela. Bu da ne oluyor biliyor musunuz? Basınç beş atmosfere çıkana kadar sıcaklık yükselmeye devam ediyor.
Ve bu beş atmosfere çıkana kadar sıcaklık kaç dereceye kadar çıkabiliyor? üç yüz, dört yüz artık kaç dereceye kadar çıkıyorsa. İşte düdüklü tencere içerisinde pişirilen yemek bu sıcaklıklara kadar çıkıyor ve bu sıcaklıkta daha kısa sürede pişiyor. Düdüklü tencere içerisinde kaynama daha geç olur. Yani suyun kaynaması çok geç olur. Çünkü sıcaklık çok yüksek derecede kaynıyor. Ama yemek pişirmek çok kısa sürede olur. Bunun sebebi de sıcaklığın çok yükseklere çıkmasıyla ilgili. Düdüklü tencere içinde bulunan suyun üzerinde basınç, atmosfer basıncıyla suyun buhar basıncının toplamına eşittir. Dolayısıyla düdüklü tenceredeki basınç, açık kaptaki suya etki eden atmosfer basıncından daha fazladır. Bu nedenle düdüklü tenceredeki su yüz dereceden daha yüksek sıcaklıklarda kaynar. Bu yüksek sıcaklık yemeklerin daha kısa sürede pişmesini sağlar. Yani düdüklü tencerenin içerisinde o kadar büyük bir basınç olur ki, yani şu an emniyet kilidi var zaten düdüklü tencerelerde. Eski tencereleri düşünelim. Yani o ocaktan indirip düdüklü tencereyi açtığınızı düşünün. Yani değil mi? Acayip bir patlama olur. Niye? Çünkü o basınç birden ortaya çıkacağı için arkadaşlar çok yüksek şiddetli bir sıcaklıkla beraber o sular, içindeki yemekler falan dışarıya fırlar direkt. Evet. Açık kapta ısıtılan bir sıvının yüzeyinden çıkan buhara bakılarak genellikle sıvının kaynamaya başladığı yanılgısına düşülür. Oysa buharlaşma ve kaynama olayları birbirinden farklıdır. Buharlaşma, arkadaşlar buharlaşma, tekrar söylüyorum. Geçen derste söylemiştim bunu hatırla, hatırladığım kadarıyla. Buharlaşma her sıcaklıkta sıvı için olan bir olaydır. Yani şöyle düşün, yere su döküldü. Yani hava yüz derece olması gerekmez onun buharlaşması. Soğuk da olsa, sıcak da olsa yerdeki su ne olur? Bir şekilde kurur. Ya da çamaşırlarımız. Astık. Yani hava sıcak da olsa soğuk da olsa kurur. Ha. Sıcak havalarda iki üç saatte kuruyan çamaşır, soğuk havalarda on saatte kurur. Ama sonuç olarak sıcakta da kurur, soğukta da kurur. yüz derece olmasını beklemez yani. Ya buharlaşma o yüzden düşük sıcaklıkta ve yavaş yavaş gerçekleşir. Yani her sıcaklıkta gerçekleşebiliyor. Buharlaşmada kabarcıklar oluşmaz. Sıvının yüzeyinden gerçekleşir buharlaşma ve her sıcaklıkta olabilir. Buharlaşmada çok az enerji yeterlidir ve buharlaşma yavaştır.
Kaynamadaysa arkadaşlar kabarcıklar oluşarak sıvının her yerinde ve belirli bir sıcaklık gerçekleşir. Mesela su kaç derecede kaynar diyoruz? Deniz seviyesinde yüz derecede kaynar. Ya deniz seviyesinde elli derece olsa kaynamaz, kaynamaz. Kaynamaz yani. O yani dış basıncı değiştirmen lazım onun için. O yüzden kaynama belirli bir sıcaklıkla gerçekleşir. Dış basıncı değiştirmediğin sürece. Kaynamada çok fazla enerji gerekir. Kaynama hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz atmosferdeki su buharına. Astronotlar uzaya baktıklarında dünyanın ince mavi bir katmanla çevrili olduğunu görmüşler. Yani bu ilk e, Ay'a seyahat edildiği zaman dünyaya bakıldığında bir mavi bir şey görülmüş arkadaşlar. Özellikle bu katmanla çevrili olduğu görülmüş. Ozon tabakası falan olarak düşünülmüş zaten. Dünyayı çevreleyen bu katmana ne denmiş? Atmosfer denmiş. Atmosfer yerden yükseldikçe yoğunluğu azalan bir karışımdır. Yukarı doğru gittikçe iyice yoğunluğu azalan bir karışım. Bu gaz karışımında hem canlıların hem e, canlıları güneşin ışınlarından korur. Güneşin ışınları bu arada radyoaktif ışındır zaten arkadaşlar. Eğer yani aranızdan bir uzaya falan giderse orada almış olduğu radyoaktif ışın bizim dünyada aldığımız radyoaktif ışının yaklaşık bin katı kadar falan oluyormuş. Yani uzaya gittiğiniz zaman yani o güneşin pardon dünyanın şeyinden çıktı, çıktığınız zaman e, bu atmosferinden çıktığınız zaman direkt olarak güneş ışınlarını alıyorsunuz ya. İşte o güneş ışınları arkadaşlar e, öyle yararlı güneş ışınları değil yani. Onu söyleyeyim. Radyoaktif ışınlar. E, yani kanserojen e, sonuçlar doğurabiliyor deniyor. Hem de canlı hayatta devamı için bazı kimyasal maddelerin ana kaynağıdır diyor. Atmosferi oluşturan gaz maddeleri ifade edilirken genellikle hava sözcüğü kullanılır. Kuru hava, yani havada nem olmazsa kuru olur. Kuru havanın hacimce yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde biri argon, yüzde biri de diğer gazlardır. Oysa hava, yani kuru hava değilse kuru değildir ve hacimce yüzde dörde varan miktarda su buharı içerir. Zaten kuru hava diye bir şey yoktur yani. Hani nereye giderseniz gidin havada nem vardır. Ha bu mesela Güney Kutbu'nda bütün havadaki nem tekrar kristalleşiyor ama o kristaller tekrar süblimleşiyor bir şekilde. Yani onlar da Güney Kutbu'nda bile o süblimleşmeden kaynaklı anlık nemler oluşuyor deniyordu. Ben geçen belgeselde izlemiştim onları da. O kristallerin oluşması için özellikle o bölgedeki işte e, volkanik tüflerden atılan böyle buharlardan da e, yararlanıyor. Havada nem bir şekilde var oluyor. Onlar da kristalleri oluşturabiliyor.
Su buharı doğada hiç eksilmeden su döngüsü sayesinde canlıların hayatında önemli rol oynar. Bununla birlikte atmosferdeki su buharı atmosferik ve meteorolojik şartlara bağlı olarak sürekli değişkenlik gösterir. Havadaki su buharına nem denir. Suyun buharlaşması havadaki nem miktarını belirleyen temel faktördür. Havanın nemini ölçmek için higrometre denilen araçlar kullanılır. Arkadaşlar bu su buharı falan filan tabii şeyde çıkıyor. T Y T'de soruldu daha öncelerden. Nem e, sorusu soruldu mesela T Y T'de. Bu higrometrede nerede soruldu? Higrometrede bir, e, ya, ya kim beş yüz milyar ister ya da ona benzer bir yarışmaydı. Bir yarışmada soruldu arkadaşlar. Havanın nemini ölçmek için kullanılan alete ne denir? Higrometre nedir denir. Yani bir genel kültür olarak da bunu bilmek durumundasınız. Sınavda çıkacak ya da çıkmayacak olsa bile. Nem ölçümlerinde havadaki nem miktarı genellikle bağıl nem kavramıyla ifade edilir. Şimdi bağıl nem o sıcaklığa bağlı nem anlamında düşünebilirsiniz. Yani bir oran. Mesela suyu yirmi dereceye getirdim. yirmideki suyun buhar basıncı ne olmalıdır? O denge buhar basıncı ne olmalıdır? Şimdi denge buhar basıncı maksimum yapabileceği, verebileceği buhar molekülleriyle alakalıydı hatırlarsanız. Denge buhar basıncını hatırlıyorsanız. Denge buhar basıncı o zaman maksimum benim için buhar basıncı denge buhar basıncıdır. Yani o sıcaklıkta yapabileceği maksimum buhar molekül sayısı ve basıncı denge buhar basıncıdır. Peki o arta, ortamda yirmi santigrat derecede bulunan buhar molekülleri o da onun sadece buhar basıncıdır. Ne demek istedim? Şimdi yirmi santigrat derece dedim. yirmi santigrat derecede. Ortamda bulunan buhar molekülü on altı milimetre civa basınç yapıyor. Ortamda olan bu kadar basınç. Ama yirmi santigrat derecede normalde denge buhar basıncı kaçtır diye bize soruda verdi. yirmi milimetre civadır diye verdi. yirmi milimetre civadır diye verdi. Soruda verdi. Bunu arkadaşlar yüzdesini alıyorsunuz, yani yüzde çarpıyorsunuz. Buradan seksen geliyor. İşte bağıl nem neymiş? seksen. Şöyle diyebilirsiniz. Bağıl nem yüzde yüzün üstünde olamaz zaten. yüzde yüzün üstüne çıktığı anda yağış olur. O zaman şöyle bir ifade var. Yani bu buhar basınçlarından küçüğü yukarı, büyüğü aşağı yazıp oranlarsınız arkadaşlar. Yani çıkan sayı yüzden büyük olmayacak zaten. Şimdi buna dikkat edeceğiz. Bak ne demiş? Bağıl nem belli bir sıcaklıkta havadaki suyun buhar basıncının aynı sıcaklıkta suyun denge buhar basıncına oranıdır.
Bağıl nem yüzde olarak ifade edilir. Havadaki bağıl nem oranı yüzde yüzden büyük olursa bazı hava olayları sonucunda nem yani su buharı yoğuşarak sıvı hale gelir. Bu çiğ oluşumudadır, kırağıdadır, kardır, yağmurdur, soludur. Yani artık neyse pek çok hava olayıyla ne olacaktır? Yağış gerçekleşerek ya da havadaki nem arkadaşlar çiğ oluşturarak, bir şey oluşturarak ne olacaktır? Ee, azalacak. Burada bağıl nem yüzde yüz üzerine ne oluyor arkadaşlar? Çıkamıyor. Çıktığı anda ne oluyor? Yağış oluyor. Havanın nem miktarı sıcaklığa bağlı olarak değişir. Sıcaklık arttığında havada nem miktarı artar. Sıcaklık azaldığında ise havadaki nem miktarı azalır. Bu bağıl nemden bahsetmiyor bakın bunu. Bu herhangi bir nemden, havadaki e, buhar molekül sayısından bahsediyor. Havadaki su buharı molekül sayısı sıcaklık arttıkça artar. Havadaki su buhar molekül sayısı sıcaklık azaldıkça azalır. Bundan bahsediyor. Deniz kıyılarında iç kesimlere, ekvatora, kutuplara, ekvatordan kutuplara, atmosferin alt katmanlarından üst katmanlarına, vadilerden dağlara, yani yükseklere doğru gidildikçe havadaki nem miktarında azalma olur. Yani düşük yerlerde nem daha fazladır. Yukarılarda bulutlaşıyor onlar zaten. Havadaki nem iklimlerin oluşmasında önemli faktörlerden biridir diyoruz. Havadaki nemi sağlayan şey de oradaki sıcaklık zaten arkadaşlar. O yüzden sıcaklık ve bağıl nem ilişkisi bizim için yani bu konuyu anlamada önemli bir nokta. Hava sıcaklığı günlük hayatta insanın sağlığı ve dinamik olmasını etkileyen önemli faktörlerden biridir. Ayrıca hava sıcaklığı çalışma şartlarında doğrudan etkiler. Bu nedenle birçok insan hava durumunu öğrenmek için basın kaynaklarını takip ederek hava sıcaklığına ilgili bilgi sahibi olmak ister. Tabii bizim şu an telefonlarda bile değil mi? Açtığın zaman direkt sıcaklık görünüyor. Meteorolojik amaçlı yer gözlemlerinde nem, rüzgar, güneş ışığı gibi dış ortam şartlarından arındırılarak, yani bunlar olmadan ölçeme ne deniyor arkadaşlar? Gölgedeki sıcaklık deniyor. Yani sadece termometre ile ölçtüğünüz sıcaklığa ne diyorsunuz arkadaşlar? Gölgedeki sıcaklık diyorsunuz. Bunları duyarsınız yani. Hani şeyde hava durumlarını falan izlerken duyarsınız. Ne derler? Gölgede sıcaklık şu derece derler. Bu aslında gölgedeki sıcaklık bizi çok enterese etmiyor. Yani çok ilgilendirmiyor. Bizim için gölgedeki sıcaklık artı ortamdaki nem önemlidir arkadaşlar.
Şimdi ortamın nemi, yani bağıl nem çok yüksekse, sıcaklık da yüksekse o zaman sıkıntı oluşuyor. Sıcaklık otuz derecenin üstünde, otuz sekiz derece falan. Nem de yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş civarındaysa işte o bizim için hayati tehlikeye yol açan sıcaklık oluyor. Ama sıcaklık otuz beş derece, mesela otuz beş otuz sekiz derece diyebiliriz. Rüzgar var mesela, esen rüzgar var. İşte lodos mu olur artık, ne olur o? Tam isimlerini bilmiyorum. Meltem rüzgarları var mesela şeylerden esen. Ee, bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Etra- şeyi serinletiyor yani. Hissedilen sıcaklığı düşürüyor bu sefer. Sen sıcaklığı otuz derece hissediyorsun. Yani o kadar düşürür mü bilmiyorum ama otuz sekizden yani düşürüyor otuz beşe, otuz ikiye, otuz üçe bir şekilde düşürüyor. Yani hissedilen sıcaklık bu sefer çok daha düşük bir sıcaklığa geliyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani şimdi deniz kenarına gittiğiniz zaman tam deniz kenarında denizden gelen böyle bir, değil mi, soğuk hava oluşuyor. O soğuk havayla beraber, yani bir rüzgarla beraber denizin tam kenarı serindir. Ama iç kısımlara giderseniz bayağı sauna gibidir. Burada esen bir rüzgarın ya da oluşan nemin ne kadar etkili olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hissedilen sıcaklık. Meteorolojik hava tahminlerini gölgelik sıcaklık değerlerine birlikte bazen hissedilen sıcaklık değerleri de verilir. Havalar çok ısındığı zaman özellikle veriliyor. Herkes sıcaklığı farklı hissediyor olsa da hissedilen sıcaklık insan sağlığı açısından çok önemli bir kavramdır. Gölgedeki sıcaklıktan farklı olarak termometreyle ölçülen hava sıcaklığı değerlerinden başka nem, rüzgar, güneş ışığı gibi dış ortamların arkadaşlar, bunların özellikle dikkate alınarak ölçülen insan vücudu sıcaklığına ne deniyor arkadaşlar? İnsan vücudunun hissettiği sıcaklığa hissedilen sıcaklık deniyor. İklimsel çevreden, giysilerden, vücut yapısından, tabi bunlarla ilgili arkadaşlar her insan farklı psikolojik nedenlerden dolayı da dış ortam şartlarından az ya çok etkilenir. Biz her insana göre ne yapamayız? Bir hissedilen sıcaklık belirleyemeyiz. Her insanın hissettiği sıcaklık farklıdır. Tüm bilimsel çalışmalarda olduğu gibi hissedilen sıcaklık değeri de uç değerleri değil, ortalama değerlere göre belirlenir. beş günlük hava tahminleri verilen gölgedeki sıcaklık değerleri gün içerisinde beklenen en yüksek ve en düşük sıcaklık değerleridir. Bu değerlere göre hesaplanan hissedilen sıcaklık değerleri de gün içinde karşılaşacak en yüksek değerlerdir. Yani burada en yüksek değerler veriliyor. Mesela gün öğle saatindeki sıcaklık otuz sekiz derecedir. Adam sana otuz sekiz derece derken yani akşam yedide sekizde otuz sekiz derecedir diye vermiyor. Biliyorsunuz artık bunlar. Yani hava durumunu dinlerken öğle saatlerindeki sıcaklığı veriyorlar. Sabah saatlerinde ya da akşam saatlerindeki sıcaklığı o şekilde vermiyorlar. Bir de gecedeki sıcaklığı veriyorlar ki o da en düşük sıcaklık oluyor.
Yani gün içerisinde o sıcaklık aralarında seyrediyor. Hissedilen sıcaklık değerlerinin hesaplanmasında hem sıcaklık hem de nem değerleri kullanılır. Bu iki değerden birisi bulunmadığında hissedilen sıcaklık değerleri hesaplanamaz. Yani hem sıcaklığı bize vermesi lazım hem de nem vermesi lazım ki biz hissedilen sıcaklık değeri hesaplayabilelim. Hissedilen sıcaklık değeri yirmi yedi santigrat derecenin altında, bağlı nem yüzde kırkın altında olduğu durumlarda hesaplanamaz arkadaşlar. Yani o zaten yaklaşık olarak gerçek sıcaklık hissedilen sıcaklığa eşit geliyor yaklaşık olarak. Birazdan tabloda da göstereceğiz. İnsan dış ortam sıcaklığı ile kendi vücut sıcaklığı arasındaki farkı kan dolaşımının oranını ve miktarını değiştirerek terleme ve su kaybederek vücut sıcaklığı otuz derece üzerine çıktığında solunumun artışını dengeler. Yani vücudunun sıcaklığı çok artıyor ise daha hızlı nefes alıp verip arkadaşlar vücuttan daha fazla su atıp bu suyla beraber atılan suyu terleme olarak bu terlemeyle beraber arkadaşlar ne oluyor? İşte serinleyebiliyorsunuz. Bu serinleme olayı bu şekilde olabiliyor. otuz yedi santigrat derecenin üzerine vücut sıcaklığı çıkmak istemez. Bu yüzden ne yapar? Ter atarız. Terleme de bize serinlemede fayda sağlar. Terleme suyun buharlaşmasıyla vücuttan dışarı atılmasıdır. Ve vücudun serinlemesinde önemli rol oynar. Mesela su testisi biliyor musunuz? Hiç gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Biz küçükken su testisinden su içerdik. Yazın o sıcağında sanardık ki yani su testisinin içerisinde su ılır. Bardağı doldururduk, içerdik buz gibi. Ya derdik ki yani hani böyle sanki dolaptan çıkarılmış gibi. Nasıl oluyor işte o testin içerisindeki suyun sıcaklığı düşük olmasının sebebi neydi? Şuydu. Arkadaşlar testi topraktan bunlar. Bunlar yani dışarıya su sızdırıyorlar. Yani testiler dışarıya su sızdırıyorlar. Böyle damlacık halinde. Yanlarından. Dışarı sızan yanlarından böyle altından falan dışarı sızan sularsa buharlaşıyorlar. Ve buharlaştıkça su, e, testi içerisindeki suyu ne yapıyorlar arkadaşlar? Soğutuyorlar. Bakın yani günümüzde yani o tarz su falan içtiğimiz bir yer olmuyor yani öyle serinlikte. Dolaptan içiyoruz çok soğuk oluyor. Dışarıdan içiyoruz ılık oluyor. Yani bu tarz bir şey bile artık geliştirilebilir. Yani testi çok kırılgan olduğu için belki tercih edilmiyor. Ama belli bir bölgesi testiden olup böyle dışarıya işte su verip nemlendirip orayı oradan buharlaşarak suyu soğutan, kendiliğinden doğal bir şekilde soğutma yapabilen sistemler geliştirilebilir. Yani bu hem doğal olur hem de ekonomik olur. Kullanımı da kolay olur. Aynı zamanda yani bu da dediğimiz gibi sağlıklı olur. Çünkü niye? Dolaplardan içtiğimiz sularla tabii ki boğazımız büyük zarar görüyor soğuk suda. Ilık su içince de vücudumuz serinleyemiyor. Serin olması lazım suyun. Ne ılık ne soğuk. Serin olması lazım. Bunu testiler sağlıyordu terleyerek. Mesela testi terliyordu. Suyu dışarı atarak.
Biz de terleyerek ne yapabiliyoruz? Arkadaşlar serinleyebiliyoruz. Vücuttan e, gerek ısı enerjisi vücuttan sağlanır. Bu nedenle vücut soğur. Ancak sıcaklık ve bağlı nem oranı yüksekse vücudun suyu buharlaştırması, soğuması gecikir. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Biz şimdi Antalya'ya gittik, Mersin'e gittik, Adana'ya gittik. Dışarıya çıktık böyle. Yürüyoruz. İşte sahil yolunda falan. Her neyse bir yerde yürüyoruz. Yürürken vücudumuz böyle elimiz ayağımız yapış yapış oldu böyle. Hani böyle dedik ki lan nasıl terledim falan hani. Ya bilelim ki o bizim terimiz değil yani. O havadaki nemin vücudumuza yapışması arkadaşlar. Ve havadaki nem bizim terlememize engel olur. Yani biz havadaki nem yüzünden terleyemeyiz. E, terleyemediğimiz zaman ne olur? Vücut sıcaklığı iyice artar. İyice artar ve terlemeye çalışırız. Terleyemeyiz, iyice artar derken burada arkadaşlar tabii ki işte insan sağlığını tehdit eden durum ortaya çıkar. Sıcaklığın yüksek olduğu durumda nemin de çok yüksek olmasıyla beraber hissedilen sıcaklık çok yüksek değerlere ulaşır. Birazdan göstereceğim onun nasıl ulaştığını. Yüksek sıcaklık ve yüksek bağlı nem oranı şartlarında vücut otuz yedi derecenin korumak için gerekli her şeyi yapar. Böyle durumda karşılaşan vücut gölgeli, gölgede ölçülen sıcaklıktan farklı bir sıcaklık değeri hisseder. Bu sıcaklık hissedilen sıcaklıktır. Hava sıcaklığı ve bağlı nem değerlerine göre hesaplanan hissedilen sıcaklık değerlerini inceleyelim. Bakın mesela çölde kalmışsınız. elli santigrat derecede çöl. O kadar sıcak ki yani. Ama nem beş. O zaman siz kaç hissedersiniz? kırk beş hissedersiniz. Bu da çok tehlikelidir. Yani şu görmüş olduğunuz kısım da çok tehlikelidir. Burası da çok tehlikelidir. Ama şöyle ifade edelim arkadaşlar. Şöyle ifade edelim. Bakın bu bölgede tehlikeli bir sıcaklık var tabii ki. Ama hissettiğimiz sıcaklık kaç derece? kırk beş derece. Yani kırk beş derece bizim için kırk derecenin üstü zaten. Direkt tehlikeli safhaya geçiş var. Bu da kırk iki derece vermiş tehlikeli safhaya. Ama sonuçta çölde bile kırk beş derece hissedebilirsiniz. Nem düşükse. Ama Antalya'dasınız, Mersin'desiniz, Adana'dasınız, yani Urfa'dasınız, artık Kıbrıs'tasınız, neredesiniz? Nem yüzde yetmişlere çıktı. Hissedilen sıcaklığa bakıyorsunuz altmış derece. Artık bu sıcaklıkta çok fazla nefes almanız bile mümkün olmuyor yani. Yani direkt burası yani öldürücü derecedeki yüksek sıcaklıktır. Bakın elli derece nerede, otuz sekiz derece nerede? Yani aradaki farka bakın ama hissedilen sıcaklık nemle beraber o kadar çok artıyor ki, o kadar çok artıyor ki hissedilen sıcaklık.
Yani çölden daha beter oluyor. on beş santigrat derece gibi bir fark oluşuyor yani çöldekine oranla. E, tabii çölde de belli bir nem oranı vardır. yüzde yirminin üstündedir nem ama mesela hani örneklendirme açısından söyledim yani. Aşırı sıcaklar e, nemle hissedilen sıcaklık arkadaşlar orada tabii ki nemle bağdaştırarak söylenir. Mesela adam der otuz sekiz derece ama hissedilen sıcaklık elli derecenin üstünde der. He, elli derecenin üstündeyse demek ki bak artık yüzde ellinin üstünde ne var demek ki bir ortamda bağıl nem var. Bağıl nem yüzünden hissedilen sıcaklık çok daha yüksek oluyor. Yani direkt mesela bu tarz bölgelerde ben Kıbrıs'ta askerlik yaptığım zaman da oluyordu. Bu tarz bölgelerde direkt sokağa hani çıkmak yasaklanıyor yani herkese. Bir sokağa çıkamaz deniyor. Çünkü e, hayati bir sıkıntı yaratıyor. Yani orada bütün eğitimler falan iptal oluyor yani. Aynı zamanda hissedilen sıcak daha düşük de olabilir. Yani nemle, bağlı nemle alakalı dedik ama çıkmış bir soru da vardı. İşte hissedilen sıcak daha düşük olamaz diye. Aa bak var burada gördün mü? yirmi altı. Yani yirmi sekiz iken yirmi altı. Görmüş olduğunuz gibi burası daha düşük olduğunu gösteriyor zaten. Hissedilen sıcaklık daha düşük olabilir mi? Olabilir. Soruda şöyle diyordu. Hissedilen sıcaklık daha düşük olamaz. Yani hissedilen sıcaklık normal sıcaklıktan daha düşük olamaz. Üniversite sınavında çıkmış soru arkadaşlar bu. Yanlış olan cevap da bu.